It's all about humanity. Humanity.
Hayır. Yapma. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün hızlı bir şekilde one man squad bir şekilde George atlıyoruz. Kardeşim bakalım gelen var mı? Bak gelen yukarıda. Oy ulan neyim lan böyle? Gelen bayağı ooo iyi iyi. Gelen çok fazla adam var. Hızlıca aldık silahımızı. Lan bir silah var mı? Tabanca buldum sadece. Tamam burada ne o? M4 mü M16 mı? Ay M16'ymış. Tamam olur ya, M16 ile de oynarım ben. Hemen arkadaşlar şöyle soldan rush atalım. Önünde biri vardı. Burada bir yerde. Bir oynayalım bakalım buna. O ne lan, M7 mi o? Mosin'miş. Aa bak bu geliyor. Gel gel bunu vuralım. Gel buraya gel. Gel seni Mosin'le vuracağım. Oy! Ulan ne güzel vurdum lan böyle. Üf. Rahatlatıcı bir vuruş yaptım. Aha orada iki tane bot var. Lan. Lan Allah kahretmesin. Vuramıyorum oğlum vuran botu. Tamam sonunda be. Vuran botu vuramıyorum. Sen arkadaşlar hassasiyet bozuk yoksa biliyorsun vurdum yani. O da M16 ile sıkıyordu. Gördüm. Ay ölmüyor lan. M16'dan nefret ediyorum ya. Şunu bir vurup lootunu alalım. Nerede bu? Nereye pusu abi bu? Oğlum nereye gitti bu? O da. Aa bu arada harbiden vuran adamları vuramıyorum galiba. Şunu bir bitirelim. Ne lootum var? Scar bir şeyim var mı? Tamam M7 olur. M7 alalım. M16'dan iyidir şimdi arkadaşlar. Güzel Mosin'imiz de var. Aha önümdeki kişi. Sağdan biri. Mosin'in onu bayılmam lazım. Ayağa kalktı ya. Nasıl oğlum? Bir tane Mosin yedi bir de HS yedi hala ölmedi ya. Tamam sıkın abicim sıkın. Ulan TDM gibi full HS attım lan adamlara. Bekliyorum orada. Tamam. Bir boostumuzu bir canımızı fullleyelim. Adamlar var ya bir oynuyor bana. Ölümüne ölümüne. Adam şurada pustu ya. Oraya bir tane bomba atacağım.
Ne lan? Ne yapıyorsun abicim sen? VSS ile sıkıyor. Direkt bitir onu. VSS ile kime sıktı o? Şurada ben birinin sesini aldım da pusuyor mu acaba ya? Bunun içinde mi lan acaba? Yok, bunun içinde değil. Çok güzel arkadaşlar. Bak burada bir yerde pusuyordur büyük ihtimalle. Çok korkuyorum. Umarım pusmuyordur. Ses yok. Vallahi bak ses olmayınca tırsmaya başladım ya. Tamam, adam yok gibi ya. Şu motor ile bir buggy bir şey bulsak rahatlarız arkadaşlar. Bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Aha bak şey kaçıyor. Toros Toros. Oo, kaçan adam o. Bir tane. Tamam, o öldü. Bak var ya. Hani bayağı rushlayan arkadaşlar vardı ya şeyde hangarda. Onların sonuncusu buradaymış. Neresi sıkıyor bana? Tamam. Şimdi naneydiniz. Aha bunu ezerim ben. Ezerim bunu. Bunu ezersem çok iyi olacak. Yat lan aşağı. Son bir. 3 baygın. Sonuncuları nerede? Var, sonuncusu nerede abicim? 2. Bunlarda arkadaşlar bir tane daha var ama nerede o? Seni de bitireyim abicim. İki tane M4'üm var ya. Bu arada arkadaşlar bu maç M4 oynamayacağım. M7 oynayacağım sadece. Şöyle hatta 556'ları atalım. M7 ve Mosin oynayacağız. O ne? Yatıyor mu? Benim kilim. Tamam. Kilimize çektik. 12 kilimiz var. Gayet iyi. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi yani destek olmak isterseniz like atabilirsiniz. Bir de abone de olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Adam yanlışlıkla tekerleğimi patlatmış. Rota nereden geçiyor? Bir Pochinki falan. Pochinki'den sukla uğradık. Tamam. Bu adam AFK mı? Aa, loot yapıyor. Tam bunu ezik. Burada buggy de var. Adam var. Adam yukarıda. Bunlar aynı takımdan mı? Hayır. Bunun arkadaşı nerede? Bitir bitir abicim bitir. Buradan bir Pochinki gidiyordum. İki kişi gördük. Tamam güzel. İyi arkadaşlar şu an Pochinki geldik. Önümde bir araba gördüm. Kırmızı bir Toros galiba. Allah kahretsin lan. Dur. Yanlışlıkla çarptık. Önde bir araba gördüm ben ya. Aa oo. Dur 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 dur. Ay bu ne oğlum? Ne? Bu nasıl bir sıkmak? Neyin nesi lan bu? Oğlum bu fena oyuncu. Komando lan bu. 50 tane bomba attı ya. Ne yapıyor bu?
Gördüm seni. Abi var ya çok sıkıntı ya. Çok değişik oynuyor. Yukarı çıkalım bakalım, onu yukarıdan vuralım. Daha şu kalkanı alalım. Şunun çatısına çıkabilirsek. Tam adam oynuyor bize. Bu adam oynuyor bize, onu bir karşılayalım. Hayır. Dışarıdaymış adam. Topuk. Yat lan aşağı. Oğlum adam e-sporcu gibi oynuyor. E-sporcu gibi oynamıyor da böyle ses bak falan yapıyor. Kafayı yemiş ya. Bir tık tehlikeliydi bu. Kaldırım yerinde adamlar var bu arada. Şurada. Görebiliyor muyum? Görüyorum. Oy bug'e bak. Tam bug'i de geçti oradan. Onlar fightlaşacak. Biz arabayı alıp onlara bir karışalım ya. Nerede onlar şimdi? Gördüm. Bir baygın. Botu baydı, iki baygın. Botun killini çeker miyiz? Gel buraya. Tamam, botun killini de çektik. Bunları oynayacağım. Çünkü iki baygın yaptım. Bunlar şu an en fazla iki kişidir. Bak arkadan da biri geliyor. Bu bot. Aa, sis attı. Tam. Hangara girelim. Adam şurada. Ananı. Lan mermi de gelmedi bir an. Tamam. Oy. 21 killimiz oldu. Çok çok iyi. Mosin artı Emi'de ne yapıyor ya böyle? AVM olsa var ya direkt yargıyı dağıtırız aslında. Ama güzel Mosin'le de idare ediyoruz. Şimdi bak daha 26 kişi var. Bu maç bir 31 kill 30 kill yaptık ya. Arkadaşlar daha fazla böyle One Man Squad videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hem normal hesabımda da çekerim çünkü oradan rankı daha güzel. Daha hard maçları gelebilir. Onları yorumlara yazarak fikrinizi belirtebilirsiniz. Teşekkürler. Tepede adam mı gördüm lan ben? Ay aha önümde adam varmış. Ha, bot bu. Tamam, botu vurduk. Ben tepede bir şeyler gördüm de. Aa bak bu sağda adam varmış. Tamam dur. Dur abicim dur. Fena sıkıyor bu. Kovalayacak mı lan beni? Buna bak sen.
Arkada bir bug daha var. O adam var ya. Ne yapıyorsun lan? Nereye sıkıyorsun? Bak bak bak, yine o, yine o. Dur dur, buna hızlıca oynamam lazım bunlar çünkü vallahi sıkıntılı biraz. Tamam, iki baygın. M16'yı nasıl sıkıyor tek tek ya, böyle tık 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 diye. Şunun içinde. Yat lan aşağı. Tamam, bunu bir daha kaldıramaz. Bundan kurtulduk, iyi oldu. Bak şu an Kar 98 alabiliriz bunun yerine. Şunu at. Bir tane kalkan alalım. 25 kilimiz oldu. Güzel, gayet iyi. Şu bu taraftan biri sıkıyordu biz gelirken. Onu bir görebiliyoruz mu? Botçuk mu? Bu arada arkadaşlar bunların arkadaşı, takım arkadaşları, bunlar iki baygın oldu ya. Sanırım üçüncüleri şeyden gitti. Ha? Nasıl vuramıyorum? Ay. Ay. Az kalsın vuruyordum lan. Vuramadım, neyse. Bunun takım arkadaşları bence köprüde bir yerde bekliyor olabilir. Güzel güzel, bunların bagisini alalım ve buradan çıkalım bence. Alan nereye kapamış? Aa, alan bu tarafta. Oo, arkada da adam var. Alan bu taraftaymış. Güzel güzel. Biz tepeye alalım yine. O arkada sıkan baydım. Orada biri daha var galiba. Onu da bayarsak yok. Arabaymış. Dur dur. Onlara hızlı bir... Lan ne yapıyorsunuz arabalar? Aa bak geçiyor. Tamam bak gitsin. Sıkıntı yok. Ben onları gidin bitireyim bence. Aa evi de almışlar. Evdeki adam bunun arkadaşı olabilir. Aynen. Gördüm adamı da hatta. Ne? Sağdan mı biri var? Aa gördüm lan. Lan şerefsiz nasıl yatıyor yere ya. Göstersene abicim ya kendini. Orası iki oldu. Bir baygın. Direkt finish çekelim. Aa gördünüz mü onu? Bak bak bak. Oraya yatmış. Dur dur dur, onu nasıl vuracağız şimdi? Bomba atarak bence. Ya da şöyle bir şey yapalım. Şuradan bir tane bomba atayım çünkü. Hayır yapma. Tamam atladı adam. Tamam cam basalım. Lan oynuyor.
Tam adamın da canı yok. Ay canım bastım çok iyi. Ay can basmamış. Ay! Lan bu şeylerin takımından arkadaşlar, şu M16 sıkan vardı ya. Adam var ya. Bomba çektiğimi duydu. Canımı biri bıraktı. 1-1. 30 kill boşa gidiyordu ya. Güzel, iyi oldu, iyi arkadaşlar. Daha 10 kişi var. Çok iyi. Ne oluyor bu maç? Ne? Adamlar da böyle sağlam yani, normal oyuncu değil. Güzel. Vallahi çok iyi aldık bunları. Çıkalım artık arkadaşlar. Sağda bir drop var. Orada bir yerlerde adam olabilir. Oha! 11 adımdan bir anda 5'e düştü lan. Ne oldu öyle? Lan bir an dedim AVM çıkar mı be? Arabayla dolaşmamız lazım çünkü arkadaşlar bunlar bekliyor ya, pusuyor ya. Çok sıkıntı olabilir. Böyle şey kalmayalım, hareketsiz kalmayalım, yoksa ölebiliriz. Evleri de bir kontrol edelim. Kovalayacağım bug'ı bu arada. Aa önde. Lan ne yapıyor? Ay. Oyuncuya bak sen, drive by. Lan oyuncuya bak. Arabanın arkasına geçip beni vuracaktı ya. Adam niye bu ne? Lan bunun yüzünden şu önümüzdeki adamda vurduk. Arkadaşlar 32 kilimiz oldu. Çok iyi. Son 3 kişi. Bakalım son 3 kişi nerededir acaba? Bunlardan korkuyorum ya yatıyorlar diye. Biri bir pusucu ölmek istemiyorum cidden. Bu killerin boşa gitmesi istemiyorum çünkü. Ya bu kile şimdi video olur ama win alması lazım. Bak aşağıdan geliyorlar. Tamam vurduk. Bomba attık bir tane. Arkada birini mi gördüm ben? Bir tane daha bomba atıp o gösteriyor çünkü. Şunu bitirelim mi? Yatın lan aşağı. Oy! Abi iki kişi kalmış. Bu sonmuş. Tamam. Güzel güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir maçın sonuna geldik. Galiba arkadaşlar bu hesabın sezon kill rekoru olabilir. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar cidden eğer ki beğendiyseniz o açı like atmayı unutmayın. 4600 hasar var. 34 kill. Bakayım bu sezonun kill rekoru mu? Çık çık. Kariyer sonuçlardan mı? Ha. En fazla leş aynen öyle. 34 leş. Bu sezon kill rekoru olmuş olabilir. Ya zaten öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi böyle One Man Squad videolarının gelmesi istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.